Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Halkla İlişkiler dersi ile sizlerle birlikteyiz. Bu ünitemizde halkla ilişkilerin örgütsel yapısından bahsedeceğim. Ders kapsamında ayrıca Halkla İlişkiler biriminin sorumluluklarını ve halkla ilişkiler uzmanının niteliklerini anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, halkla ilişkiler günümüzde sanayi, ekonomi, toplum, kültür, siyaset ve benzeri alanları kapsayan bütün ortamlarda genel iletişim stratejisi oluşturmak bakımından önemli rol oynamaktadır. Karmaşık iletişim sorunlarının çözümü için çaba harcayan halkla ilişkiler, kuruluş örgütlenmelerinde artık vazgeçilmez bir konuma ulaşmıştır. Dolayısıyla halkla ilişkiler etkinliklerini belirli bir yöntem ve düzen içinde yürütmeyi amaçlayan her kuruluş, örgütlü bir birim oluşturmak ya da böyle bir birimden destek almak zorundadır. Şunu unutmayalım ki, kurum ya da kuruluşta tepe yöneticisinden en alt birimdeki çalışana kadar herkes bilinçli ya da bilinçsiz halkla ilişkiler görevi yapar. Ancak sorumluluğu üstlenen ve halkla ilişkiler çalışmalarını sistemli biçimde yürüten bir birimin yapılanması gerekmektedir. Halkla ilişkiler uzmanlarından oluşan bu örgütlenme, kuruluşun verdiği hizmete, büyüklüğüne, personel sayısına, amaç ve iletişim politikasına göre çeşitlilik gösterebilir. Örneğin, orta ölçekli bir işletmede ayrı bir birim oluşturmak yerine birkaç halkla ilişkiler uzmanı istihdam edilirken, büyük firmalarda tepe yönetimine daha yakın duran ast üst hiyerarşisinden bağımsız bir halkla ilişkiler birimi yapılandırılabilir. Yine kamu kurumlarında halkla ilişkiler birimi, basın büroları, basın enformasyon, basın müşavirliği, basın yayın halkla ilişkiler gibi çeşitli adlar altında yer almaktadır. Sevgili öğrenciler, halkla ilişkiler biriminin organizasyon şemasındaki konumu ve kendi içindeki örgütlenmesi, kurum içi halkla ilişkiler örgütlenmesi ile ilgili şekillerde görülmektedir. Sevgili arkadaşlar, halkla ilişkileri kurum içinde örgütlemek ciddi bir bütçeyi gerektirmektedir. Bu yüzden kimi kuruluşların serbest çalışan halkla ilişkiler danışmanlık şirketlerinden belirli bir ücret karşılığında yararlandıkları görülebilir. Bu şirketler belli bir ücret karşılığında işletmenin hedef kitlelerle olan ilişkilerini adeta kurumun bir doktoru veya avukatı gibi düzenlemeye çalışırlar. Bağımsız Halkla İlişkiler Danışmanlık Şirketi, müşterinin bünyesindeki halkla ilişkiler birimi gibi çalışır. Danışmanlık şirketi sadece genel müdür ya da kuruluşun halkla ilişkiler sorumlusu ile değil, pazarlama, insan kaynakları, reklam, müşteri servisleri, satış sonrası ilişkiler, endüstri ilişkileri, yurt dışı ilişkiler gibi birimlerle de iletişim içindedir. Birkaç veya binlerce kişinin istihdam edildiği bu şirketler, ulusal veya uluslararası ölçekte faaliyet yürütmektedirler.
Sevgili öğrenciler, bir kuruluş içinde ya da bağımsız olarak örgütlenen halkla ilişkiler biriminin veya sorumluların konumu o kuruluşun boyutuna ve iletişim yapısına göre son derece değişiklik gösterebilir. Sevgili arkadaşlar, bir kuruluş içinde ya da bağımsız olarak örgütlenen halkla ilişkiler biriminin veya sorumlularının konumu o kuruluşun boyutuna ve iletişim yapısına göre son derece değişiklik gösterebilir. Her kuruluş için geçerli olabilecek bir tek ideal örgütlenme şeması çizmek pek kolay görünmemektedir. Her kuruluş kendi gereksinimleri doğrultusunda bir halkla ilişkiler birimi oluşturur. Bu bağlamda halkla ilişkiler biriminde kimlerin çalıştığına, bir başka deyişle görev dağılımlarına bakacak olursak şöyle bir tablo görürüz. Halkla İlişkiler Müdürü, birimin yönetimi ve diğer birimlerle ilişkilerden sorumludur. Yönetmen, halkla ilişkiler alanında kullanılacak araçların seçim ve değerlendirilmesinden sorumludur. Redaktör, kitle iletişim araçları için metinler hazırlar ve bu metinlerde düzeltmeler yapar. Yazar, broşür, plaket, bülten gibi yazılı araçların hazırlanmasında kuruluşla ilgili bilgi ve belgeleri kaleme alır. Grafiker, etkinliklerde gereksinim duyulan çizimleri yapar. Konuşmacı, konferans ve toplantıların düzenlenmesinden ve sunuştan sorumludur. Basın sorumlusu, medyayla olumlu düzeyde ilişkiler geliştirerek kuruluşun basına yönelik tanıtımını yapar. Kuruluşla ilgili basında çıkan haberleri derler, basının gereksinim duyduğu bilgileri iletir. Gösteri düzenleyici, etkinliklerin yaratıcısı olmamakla birlikte uygulanacak programın senaryosuna, akışına göre gerekli çalışmalar yapar, bir aksaklığın oluşmamasından sorumludur. Danışmanlar, etkinlik tasarıları üretir, konuları, araçları belirler ve gerekli bütçe çalışmalarını yaparlar. Evet sevgili öğrenciler, Halkla İlişkiler Birimi çalışanlarını bu şekilde özetledikten sonra Halkla İlişkiler Biriminin sorumluluklarına geçebiliriz. Halkla İlişkiler Birimleri kurumun iletişim politikalarını iç ve dış hedef kitleye iletir ve gelen tepkileri değerlendirerek iletişim politikalarını revize eder, geliştirir. Bu bağlamda Halkla İlişkiler Birimlerinin kurum içi ve kurum dışı sorumlulukları genel olarak şunlardır. Basın bülteni yazmak ve dağıtmak, basın listesi hazırlamak, basın konferansı, basın resepsiyonu ve basın gezisi düzenlemek, medya enformasyon servisi oluşturmak, yöneticiler için basın, radyo ve televizyonda mülakat olanakları yaratmak, fotoğraf konusunda sanatçılarla işbirliği içinde olmak ve fotoğraf bankası oluşturmak, personele yönelik gazete ya da dergi yayımlamak, video, slide gösterileri, duvar gazeteleri gibi yöntemlerle kuruluş içi iletişimi sürdürmek.
Dağıtımcılar, tüketiciler, kullanımcılar yani dış hedef kitleye yönelik gazete ve dergi yayımlamak. Yıllık raporları hazırlamak ve dağıtımını sağlamak. Kuruluşta yeni işe başlayanlara yol göstermek amacıyla rehber kitapçıklar düzenlemek. Kuruluşun gelişim süreciyle ilgili belgesel film, slide gösterileri, katalog hazırlamak ve bunları arşivlemek. Sergi ve gösteriler düzenlemek, kurumsal kimlik oluşturmak amacıyla logo, renk, basım stili oluşturmak, özel giyim biçimi tasarlamak. Sponsorluk konusunda karar vermek, yabancı konuklar ve medyaya yönelik kuruluşu tanıtıcı geziler düzenlemek, gerekli yönetim toplantılarına katılmak ve ürün pazarlama, satış ve diğer yöneticiler ile toplantılar yaparak eşgüdümü sağlamak. Satış ve ortaklar toplantısında kuruluşu temsil etmek. Eğer anlaşmalı danışman firma söz konusu ise iletişimi sağlamak. Ticari birlik toplantılarında kuruluşu temsil etmek. Halkla İlişkiler personeline eğitim olanağı sağlamak. Kamuoyu araştırmaları yapmak ya da hedef kitleye ilişkin bilgi toplamak. Reklam ajansı ile işbirliği içinde olmak. Yeni birimler için resmi açılışlar düzenlemek. Siyasi liderlerle iletişim kurmak ve geliştirmek. Yıl dönümlerini kutlamak, ödül törenleri düzenlemek. Belirlenen amaçlar açısından sonuçları değerlendirmek. Sevgili arkadaşlar, Halkla İlişkiler biriminin sorumlulukları uzman halkla ilişkiler personeli tarafından yerine getirilir. Dolayısıyla bu sorumlulukları üstlenen halkla ilişkiler uzmanının başarılı olabilmesi için çok yönlü nitelik ve yeteneklere sahip olması gerekir. Şimdi bu nitelikleri sırasıyla anlatmaya çalışayım. Halkla ilişkiler uzmanı, insan ve toplum psikolojisi, sosyoloji, ekonomi, işletmecilik, hukuk ve genel kültür konularında bilgi sahibi olmalıdır. Etkili yazma, konuşma ve dinleme konularında bilgi sahibi olmalıdır. Basın, yayın, halkla ilişkiler konusunda eğitim almış olmalıdır. İletişim alanında öğretim yapan bir yüksekokuldan mezun olmalıdır. Yayın ve raporlama konusunda bilgili olmalıdır. Gazetecilik konusunda deneyimli olmalıdır. Yaratıcı, araştırıcı ve yenilikçi bir kişiye sahip olmalıdır. Zor olmasına karşın işini sevmeli, karşılaştığı sorunlara karşı soğukkanlı, hoşgörülü ve sabırlı olmalıdır. Önce kendisine, sonra başkalarına güvenmelidir. Halkla ilişkiler uzmanı en az bir yabancı dil bilmelidir. Karşı tarafa inanç ve ilgi sağlayacak bir dış görünüşe sahip olmalı, temiz ve düzgün giyinmeli, görgü kurallarını toplum içinde nasıl davranılması gerektiğini bilmelidir. Sevecen, sıcak bir davranış ve güler yüze sahip olmalıdır.
Sevgili öğrenciler, halkla ilişkilerde yönetim ve yöneticilik çok önemli bir yere sahiptir. Bu nedenle halkla ilişkilerle ilgili yönetim fonksiyonlarını farklı açılardan incelemeye çalışalım. Birinci fonksiyonumuz planlamadır. Planlama, geleceğe dönük ileriyi görme anlamına gelen bir işlemdir. Planlama, kaynakların en verimli şekilde kullanılması için yapılır. Diğer bir ifadeyle kurum amacına koşarken bütün kaynaklarını verimli olarak kullanmak zorundadır. İş gücünü de en yüksek verimi sağlayacak şekilde istihdam etmelidir. İkinci fonksiyonumuz karar vermedir. Kurumla ilgili ihtimaller arasından bir tanesini seçme işidir karar verme. Üçüncü fonksiyonumuz organizasyondur. Kurumun gayesine ulaşabilmesi için gerekli olan bütün faaliyetlerin saptanması, bunların sıralanması ve gruplanmasıdır. Sonrasında her grubun bir yöneticinin sorumluluğuna bırakılması ve yüklenen sorumlulukla orantılı olarak yeterli yetki devrinin yapılmasıdır. Böylece emir kumanda ilişkilerinin yatay ve dikey olarak saptanması demektir. Dördüncü fonksiyonumuz çalışanları yapacakları işle kaynaştırmak ve görevlerin yürütülmesini takip etmektir. Bu fonksiyonda organizasyon fonksiyonunun devamı niteliğindedir. Emir kumanda ilişkileri bağlamında çalışanları motive etmeyi ve verimliliği artırmayı amaçlar. Beşinci fonksiyonumuz istihdam ve eğitimdir. Çalışanların seçimi, işe alınması, verimli hale getirilmesi ve emekliye ayrılmasına kadar geçen sürede yapılanlardır. Altıncı fonksiyonumuz denetlemedir. Faaliyetlerin takip edilmesi, eksikliklerin tespiti ve tamamlanması ve yanlışların düzeltilmesidir. Denetimin başlıca üç temel öğesi vardır. Birinci öğemiz standartları saptamaktır. İkinci öğemiz faaliyetleri standartlara göre ölçmektir. Üçüncü öğemiz planlardan ve standartlardan sapmaları düzeltmektir. Sevgili arkadaşlar, yönetim ve yöneticilik bağlamında liderlik ve yöneticilik arasındaki farklılıklara kısaca bir göz atalım. Lider ile yönetici arasında önemli bir ayrım söz konusudur. Örneğin, lider vizyon sahibiyken yönetici sadece hedefe odaklanır. Lider uzun menzile, yönetici ise kısa menzile sahiptir. Lider demokratiktir, yönetici otoriterdir. Lider yenilikçidir, yönetici taklitçidir. Lider esnektir, yönetici kuralcıdır. Sevgili arkadaşlar, bu karşılaştırma bağlamında bakacak olursak, halkla ilişkiler uzmanının ister örgüt çalışanı, ister bağımsız çalışan olsun lider özelliklerine sahip olması beklenmektedir. Vizyon sahibi, yenilikçi, esnek ve yeni yaklaşımlara açık olması gereken halkla ilişkiler uzmanının bu yönleriyle yönetici özelliklerine sahip halkla ilişkiler çalışanlarına nazaran daha başarılı olması beklenilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu ünitede halkla ilişkilerin örgütsel yapısından, halkla ilişkiler biriminin sorumluluklarından ve halkla ilişkiler uzmanının niteliklerinden bahsettik. Halkla ilişkilerde hedef kitle konulu bir sonraki ünitemizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.